Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kardeşlerim, yeni bir programla karşınızdayız. Bu programda da iki güzide eseri sizlere takdim edeceğiz. Bunların birincisi İdeal Eğitim Vakfı Eğitim Komisyonu tarafından hazırlanan İslami Eğitim Seti'nin ikinci seviye kitapları olacak. Birinci seviyeyi geçen programda takdim etmiştim. İkinci olarak da Ahmet Münir tarafından kaleme alınan Davet Metotları isimli çalışmayı sizlere tanıtmaya, takdim etmeye çalışacağız. Şimdi birincisiyle başlayalım. İslami Eğitim Seti ikinci seviye kitaplarıyla başlayalım. Önce kitabın künyesine bir göz atalım. Kitabın adı İslami Eğitim Seti iki, yazarı İDEV Eğitim Komisyonu, türü ders kitabı eğitim, konusu temel dini bilgiler, yayın evi Etiket Yayınları, basım yılı iki bin on dokuz ve basım yeri İstanbul. Kitabımızın künyesi özetle bu şekilde. Şimdi bu kitabın içeriğinde neler var, mahiyeti nedir, buna bakalım. Bu kitaplarımız birinci seviyede olduğu gibi yine bu ikinci seviye kitapları da beş kitaptan oluşuyor. Bunları ben özellikle ismen takdim etmek istiyorum. İslam Akaidi Dersleri iki, İslami Adab Dersleri iki, İslam Tarihi Dersleri iki, Kur'an-ı Kerim Dersleri iki ve Fıkıh Dersleri iki. Aziz kardeşlerim, İslami Eğitim Seti, İdeal Eğitim Vakfı Eğitim Komisyonu tarafından hazırlanan bir çalışma. Her seviyesi beş eserden oluşan bu set toplam dört seviye olup yirmi kitaptan oluşmaktadır. Yine daha önceki programda da ifade etmiştik. Ders kitabı formatında olan bu çalışmada temel dini bilgiler aşamalı olarak belli bir düzen dahilinde ele alınmıştır. İkinci seviye kitaplarında hangi konuların işlendiğine bakalım şimdi. İslam Akaidi Dersleri iki, bu kitapta iman ve mahiyeti, iman salih amel ilişkisi ve imanın altı şartı detaylı olarak anlatılmıştır. İslami Adab Dersleri iki. Bu kitapta da bir Müslümanın hayatı boyunca uyması gereken adab kurallarından selamlaşma, misafirlik, komşuluk, tövbe, istiğfar ve dua adabı gibi konular ele alınmıştır. İslam Tarihi Dersleri iki. Bu kitapta da Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti İsa aleyhisselama kadar peygamberler tarihi anlatılmıştır. Kur'an-ı Kerim Dersleri iki. Bu kitapta Kur'an-ı Kerim'i tanıyalım başlığı altında bazı tecvid kuralları ve Kur'an-ı Kerim'in nuzulü, tertibi, surelerin isimleri, ayet ve surelerin özellikleri gibi çeşitli konular ele alınmıştır.
Fıkıh Dersleri iki, bu kitapta da mükellefin fiilleri, abdest, namaz, oruç, zekat, kurban ve hac gibi ibadat konuları çeşitli başlıklar altında ele alınmış, konular işlenirken hem Şafii hem de Hanefi mezhebinin görüşleri dikkate alınmıştır. Aziz kardeşlerim, akaid, adab, tarih, Kur'an-ı Kerim ve fıkıh alanındaki konuların ilk seviye kitaplarına göre biraz daha detaylandırılarak işlendiği ikinci seviye kitaplarının her biri kırk ders, kırk konu şeklinde okuyucuya takdim edilmiştir. Bu çalışma alanında ehil kişiler tarafından sade ve anlaşılır bir üslupla kaleme alınmıştır. Her konu renkli resimlerle desteklenmiş ve konunun sonunda konudan ne anladık ve soruları cevaplayalım başlıkları altında beş maddede hem konu özetlenmiş hem de konunun pekiştirilmesine dair sorular yöneltilmiştir. Eğitim ve öğretim dönemi olan Eylül ve Haziran ayları arasındaki zaman dilimi dikkate alındığında kırk ders şeklinde hazırlanan bu çalışmada her hafta birer ders işlenmek suretiyle bütün kitapların kırk haftalık zaman diliminde bitirilmesi hedeflenmiştir. Değerli kardeşlerim, kitabın içeriği ve mahiyeti ile ilgili özetle bunları ifade etmek mümkün. Şimdi bu kitap neden okunmalı sorusuna cevap bulmaya çalışalım. Malumunuz her bir Müslümanın, kadın olsun erkek olsun, genç olsun yaşlı olsun, her birimizin dini bilgileri öğrenmesi farzdır. Bu aynı zamanda bir vecibedir de. yediden yetmişe herkesin çok rahat bir şekilde istifade edebileceği bu kitaplar başta ev halkımız olmak üzere dernekler, vakıflar ve benzeri kurum ve kuruluşlarda ve hatta okullarda da ders kitabı olarak okunabilir, okutulabilir. İşte bu eser tam da bu gayeyle hazırlanmıştır. Dolayısıyla tanıtımını yaptığımız bu setin ikinci seviye kitapları ve daha sonra tanıtacağımız diğer seviye kitaplarının sağlıklı bir şekilde haftalık programlar halinde takip edilmesi durumunda temel dini bilgiler konusundaki açığı önemli ölçüde kapatacaktır. İşte bu eserler tam da bu gayeyle hazırlandığı için ısrarla takip etmenizi, okumanızı, istifade etmenizi istiyoruz. Aziz kardeşlerim, şimdi ikinci kitabımıza geçelim. Tanıtacağımız eser Ahmet Münir tarafından kaleme alınan Davet Metotları isimli çalışma. Önce kitabımızın künyesine bakalım. Kitabın adı Psikolojik ve Sosyolojik Tahlillerle Davet Metotları. Yazarı Ahmet Münir, türü davet, konusu peygamber kıssaları ve davet metotları, yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on beş. Bu arada bu çalışma şimdiye kadar beş baskı yaptı, onu da ifade etmiş olalım. Basım yeri de İstanbul. Kitabın künyesi özetle böyle. Şimdi bu kitabın içeriğine, mahiyetine göz atalım.
Aziz kardeşler, yazar Hazreti Adem aleyhisselamdan Peygamberimize kadar olan Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin kıssalarını incelemiş, Kur'an-ı Kerim'deki kıssaların özellikleri ve kıssaların amacına değinmiştir. Kitabın muhtevası şu dört başlıkta ifade edilebilir. bir. Peygamberlerin davet metotları. iki. Allah Teala'nın kainatta geçerli olan sosyal sünnetleri. üç. Bizden önce vahye muhatap olmuş toplumların düştükleri hatalar. Dördüncü ve sonuncusu, peygamber karakteri ile davet ilişkisi. Aziz kardeşler, davetçiler bu dört hususa dikkat ettiklerinde yaşadıkları topluma en çok benzeyen peygamberin kıssasından kendileri için dersler ve ibretler bulacak ve o peygamberin uyguladığı davet metodunu takip edebilecekler. Yine Allahu Teala'nın toplumlarla ilgili sünnetlerini öğrenip günümüzde devam eden toplumsal bir tutumun sonucunun neye varacağını bilecek ve ona göre tavır alabilecekler. Geçmişte vahye muhatap olmuş toplumların düştüğü yanlışlara düşmemek için zamanında tedbir alabilecekler ve peygamberlerin karakter yapılarındaki farklılıkla davet ilişkisini detaylı olarak öğrenebilecekler. Yazar bu çalışmasında olayları Kur'an-ı Kerim'deki bilgiler ışığında ele almış ama zaman zaman da hadis-i şeriflerden de istifade etmiştir. Kitabın içeriği ve mahiyetiyle ilgili özetle bunları söylemek mümkün. Peki bu kitap neden okunmalı? Aziz kardeşlerim, Kur'an bir davet kitabı olduğu gibi aynı zamanda davet tarihinin de temel kaynağıdır. Bugünü anlayabilmek ve gelecekle ilgili öngörülerde bulunabilmek için kuşkusuz geçmişi iyi bilmek lazım. Geçmişi bilmeyen bugünü okuyamaz, yarını da okuyamaz, geleceği de şekillendiremez. Bu anlamda geçmiş, günümüzü aydınlatan en parlak fenerlerdendir. Kur'an-ı Kerim'de önemli oranda tarihi olaylar ve kıssalar anlatılmıştır. Elbette bunların amacı sadece tarihi bilgi vermek, onların hayatlarını hikaye etmek değildir. Kuşkusuz bu kıssaların anlatılmasının bir amacı, hikmeti ve hedefi vardır. Burada belki en önemli husus bunların hayatlarından, yaşam öykülerinden dersler ve ibretler çıkararak ona göre hayatımızı şekillendirmektir. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalarla verilmek istenen mesajları anlayabilmek, peygamberlerin davet metotları ve bunların beraberinde getirdiği durumların psikolojik ve sosyolojik yansımalarından haberdar olabilmek, peygamberlerin büyük tecrübelerinden istifade edebilmek için her davetçinin bu eseri mutlaka okuması gerektiğini düşünüyoruz ve bu nedenle de ısrarla bu çalışmayı tavsiye ediyoruz. Bu alanda yapılan birçok çalışma var ama inanın bu eserin farkını okuduğunda, okuduğunuzda göreceksiniz. Çok farklı bir bakış açısı, farklı bir nazar, ve farklı bir perspektifle ele alınmış. Özellikle de günümüz dünyasında davetçiler için bir başucu kitabı olduğunu çok rahat şekilde ifade edebiliriz. Aziz kardeşlerim, sözlerimizi burada noktalıyoruz. Bugün iki önemli eseri sizlere takdim ettik. Bunların birincisi İdeal Eğitim Vakfı Eğitim Komisyonu tarafından hazırlanan İslami Eğitim Seti'nin ikinci seviye kitaplarıydı. İkincisi de Ahmet Münir'in kaleme aldığı Psikolojik ve Sosyolojik Tahlillerle Peygamber Kıssaları ve Davet Metotları isimli çalışmaydı. Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Bir sonraki programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.